Herkese selamlar. Warrior Diziş serimizin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Şimdi e, diğer kaydı yeni kapattım. E, o zaten videoda bahsettiğim gibi o biraz tanıtım videosu gibi oldu. Hem akademi tanıtma hem de ne videoyu tanıtma, yani seri tanıtma gibi bir şey oldu. Şuradan bir otuz üç eme bu bir dakika önce bir tane alayım, bir ne işe yarıyormuş. Evet. Buradan itemler çıkan. Bunları al. Al. Bunlar gelmişti. ona on tane bundan aldık. Şimdi e, bir hesap yapalım. Bu üç M. Ben bu yüz tane. otuz tane bus alsak ne yapar? M'den doksan M yapar. dokuz, yani bir G B bus harcasak otuz tane item koysak şuraya. Buradan on bir item çıkacak. Bir yirmi kutu daha, tamam şöyle yapalım. Nerede? Şu işlemi gör. Buradan bir dört tane daha alsak ne yapar? on beş şey yapar. Paramız kaldı. Birazcık da kötü kutu alalım. Ya da hiç almayalım. Al. Buradan üç tane daha alsak ne yaptı? bir G B. Tamam, para bitti. Hızlı mı? Şimdi bunları ikili iki. Buradan ne çıkısı çıksa kar ediyoruz. Şu çıksa, şunlar çıksa kar galiba. Şu e, zaten çöp. Bunlar etmez herhalde. Yani gene eder ya. Şunları da değiştirebiliyoruz galiba. E, peşin. Bakalım. Açtım abi iki tane. Allah belanı. Açtım bunu. Güzel bir Raum geldi. Raum severiz diye. Ne işe yarıyor? Güzel bir Raum galiba. Hadi oğlum şuradan bir falan geldi. Full bastık gol full güzel. Gene güzel. Fena değil ama <clears throat> yanlışlıkla kırdım. Blessing Faun. Çok kötü. yedi yaparsak belki biraz. Kırdım bunu da. Hadi ka- Diğer videonun şeyi bitti. Render'ı bitti. Atar. Birinin olmaları güzel oldu tabii. Kaos, kaos birinin. Hadi oğlum şuradan bir lan ver bir. Kırdım. Yok. Dur geldi güzel. Ne mı? Bir bir kırayım bir de ya bir dakika. Hop. Fena değil. Geldi. Fena değil en azından. Zarar yani. Şu an full zarar. Hop. Geldi. O bu iyi. Belki kar. Abi. Parasını ancak karşılarım. Hadi oğlum şuradan bir şey ver lan. Öne. Bal. Battık ya. Şimdi nasıl dönüştürüyor? Yazıyor musun? Şansımız yok. Ben bunu bir öğrenip geleyim. Valla çözemedim. Ee, en iyisi biz yedi atan belki geçerse zaten. Kart işlemi var. yedi on dört dört Molok. Bak o ne? Ne var burada? Mesela yedi seviyesi tamam yedi iki cümle mi? Oğlum geçerse o zaman karlı mı ya? Artı alttan ne kadar? Mesela şu Raum yetmiş M. E demedim. Upgrade yap. Şu nerede ya? Şu şey vardı bir tane. Faun var. Ha. Şu faunu direkt salla bir tane. Umarım geçmez. Yandı tamam. Şuradan başlayalım. Gerçi şurada Nebula var. Umarım burası umarım geçmez. Gerçi sekiz yapar. sekiz yaparsa para diyor mu? Sanmıyorum. Boşa bas at. Umarım yanar bunlar. Güzel. Şimdi şu önemli. Bu geçerse para edebilir. Ve yedici bir para harcadık. Ve Bakalım bizim kaç G'ymiş aslında. Attım onu. Hadi oğlum sen geç artık ama yüzde yirmi ile, yani yüzde yirmi ile. yedi item ya. sekiz item yaktı. beş itemden bir lazım. Geçsen oğlum. Buradan bizim kaç item almamız lazım? Şunu aldık desek. Aldık diyelim onu. Buradan en azından üç item geçirmemiz lazım. <laughs> Para çıkartmak. üç tane. O zaman tamam, şu bir. Hayırlı olsun. Tamam oğlum. Yan sen. Yan. Şunu bir desek ama bu da bir G B diyor. Anca bir G B. Oo, battık mı? yirmi şansla item geçirelim. Harika. Öncesi batış videosu. Şimdi şunu, bunun geçmesi lazım. Sonra şunun geçmesi lazım. Sonra şunun geçmesi lazım. Bunun da geçmesi lazım. Ki para çıksın. Para falan çıkmıyor. Ha bu geçti, güzel lan. Tamam, bunun da geçmesi lazım. E geç lan. Oğlum şaka falan mı ya? Tamam, bu geçerse yarısını kurtar. Hadi. Oğlum yüzde yirmi lan. Buna bakacağım. Ha geçti, güzel ha. Tamam sen de geç. Geç. Yok. Tamam sen yanabilirsin. Yandı. Ne yaptık buraya? İşte altı yedi gibi para harcadık. <clears throat> Şu nedir? Var sanki pahalı koyma. Ne geçtik biz? Sweet dört G B.
Ben bunları gerçek fiyatlarını öğrenip geleyim. <clears throat> Evet, e, gerçek fiyatlarını öğrendim. bir G B'ymiş. Şu da yani ona benzer bir şey. Bu hangisi de? Bunu bulamadım. Ha, iki G B. Tamam, bu iki G B, ona da bir G B. Şöyle yapalım. Kaç tırnak alıyorum? bir. Bir tırnak <clears throat> alalım. Şimdi buradan bir tane artı sekiz içerse bizim zarar çıkıyor. Nasıl yapalım? Böyle yaptım. Kaldırdım. Açtım. Tamam. Bir koysam sekizin sekizi. Yok, sekizin sekizi olmaz. sekizin ters yarısı kaç? Yani preview. Tekrar bir preview daha. Evet. Basıyorum. <clears throat> Çır. Attım. Yandı. sekizin yarısı dört. sekizin tamamı yüzde on. Hadi oğlum, kötü bir şans değil. yüzde on. Bir preview. Görelim bir neymiş ne neymiş. altmış atak. Dex. Pardon, on altı Dex. dört. Preview'de dört. Geçecek ya, inanıyorum. Koydum bunu. dördün yarısı tamamı. Şurada bak. Şurayı ben bir sessiz alayım da. <laughs> Abi ne? Hadi oğlum, şu suratın suratın yine Geçse P M atarlar mı? Geçmedi. Tamam, bizim Warrior'ın yanına gelelim o zaman. Yalnız küçük Warrior da güzel duruyor Shelly. Dragon'lu. Shelly olsa da beyaz beyaz güzel. Aslında şey gelse mesela kıyafetin tipini değiştirme. Atıyorum mesela sende dokuz Krowaz var ya. Mesela dokuz Holy yapamayacaksın onu, onu ama Cross Exchange, Exchange'den şey yapacaksın. Şeyle çevirebileceksin. Hani bir düşüne çevireceksin. Hani aynı özellikler ama sadece tip olarak. Çocuk oyunu. Açıyorum o zaman. Yandı herhalde zaten. Yanmış. Püh. Ayıp ya. Don ya. Battık ya. Oğlum adam bizden. Evet, yapacak bir şey yok.